Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sinan ve bugün sizlerle birlikte takım kahramanları birinci versiyon takası planını yapacağız. Canlı skorları gördüğünüz bir program mı arıyorsunuz? İşte bunun için her gün 100'den fazla futbol maçını kaplayan CrowdScores'u öneriyorum arkadaşlar. Açıklamada bağlantı linkini bulabilirsiniz. Google Play ve App Store üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip skorları görebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi birinci versiyon takasını yapıyoruz ve son oyuncuyu koyuyoruz. Yani Perisic'i de koyuyoruz arkadaşlar. Yerleştirdik Perisic'i. Perisic'i dedim. Bunun için yaklaşık bir 100-150k arası para harcadım. Bakalım gelecek oyuncu ne kadar iyi olacak. İnşallah güzel bir oyuncu gelir. Değeri yüksek bir oyuncu gelir. Mesela kim gelebilir? Hövedes'in değeri yüksek mesela. Onun dışında Şejun değeri yüksek. Bu tarz oyuncular gelirse çok iyi olur. İnşallah bu tarz bir oyuncu gelir dediğim gibi. Birinci versiyonu takım kahramanı paketimiz karşımızda. Bu paketi açacağım ama dediğim gibi inşallah çok güzel oyuncular gelir diye düşünüyorum. Değeri yüksek oyuncular gelir. Size de ne çıktığını yoruma atarsanız, yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve açıyorum. Şöyle bastım. Oo, Di Maria geldi arkadaşlar. 88'lik Di Maria sağ kanat. Di Maria geldi. Di Maria'nın değerini tam bilmiyorum ama çok da fazla olacağını sanmıyorum. Ama bakacağız bakalım Di Maria'nın değeri ne kadarmış. İlk önce Di Maria'yı neye yükseltebiliyormuşuz ona bakalım arkadaşlar. Lacazette, bakalım şöyle biraz daha ilerleyelim. Cavani'ye yükseltebiliyormuşuz. Cavani arkadaşlar, Di Maria'yı koyarsak 20 tane fiş koyarsak 3 tane elit ve 10 tane seçkin kupa koyarsak Cavani'yi elde edebiliyoruz. Şimdi Di Maria'nın değerine bakalım. Di Maria yazdık, şöyle sağ kanatta işaretleyelim. 80, pardon 88 yazacaktım. 88 yazdık. Burayı da 88 yazdık. Maria çıkmadı. İ'de çünkü garip bir harf vardı. D yazalım. D'de çıkar. 170 bin, 161 bin görüyorum şu an en düşük. Bu 161 bin. Verdiğimiz parayı geri aldık gibi bir şey oluyor yani. Zaten 100-150 bin arası bir şeye tamamlamıştım. Şunu 93 yapalım bakalım. 93'te Cavani'ye bakalım. 93'lük Cavani'ye santraforu işaretledik mi? Cavani'de değeri 1000, 1 milyon falan. 1000 dedim ya. 1 milyon falan yani. 1 milyona gidiyor Cavani'de. Dediğim gibi arkadaşlar, şöyle Di Maria'nın Lens'teki karşılaştırması, diğer özelliklerin karşılaştırması. Yani Di Maria ile Lens kapışıyor ama Di Maria daha iyi tabii ki de Lens'ten. Ama kapışıyorlar mı? Kapışıyorlar yani.
Bu arada görüyorsunuz bronzlar var, onları da değiştireceğim, haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.